Fenerbahçe bu sezon şampiyon olur mu? Yoksa yine Mart ayında klişe bir çöküş yaşayıp Nisan'da matematiksel umutlarla avunan takım mı olacak?
Yok kanka, bu sene Mart-Nisan hikaye olmaz çünkü takım taş gibi kurulmuş. Asensio var, Ederson var. Bu kadro öyle düşüşe izin vermez. Taraftar da tribünde omuz omuza götürür. Şampiyonluk kupası Kadıköy'e gelecek, herkes görecek.
Oo, oo, tamam anladık. Sen gerçekten inanıyorsun ya bu takım taş gibi kuruldu diye. Bir maçta kontrolü kaybederse ne olacak? Asensio kaçıncı şutunu kaçıracak? Eder sadece kalenin ortasında mı duracak? Şampiyonluk kupası gelirse ben de balkonda dans ederim. Peki sence bu kadro UEFA'yı da sallayacak mı yoksa yine ön eleme faciası mı göreceğiz?
Asensio 100 şut kaçırsın, gene bir tanesini atar, o da maçı aldırır zaten Eder. Kale direk değil, duvar gibi. Adam.
Ya bu kadro Türkiye'de mi taş gibi ise Avrupa'da ne halde olacak?
Sen balkon dansını hazırla çünkü kupa Kadıköy'ün yolunu çoktan tuttu.
Acaba şampiyonluk kupasını Kadıköy'e getirirken Avrupa stadyumlarında çiçek mi saçacaklar yoksa maç sonu hüzün mü yaşayacaklar?
Avrupa sahnesinde belki sıkıntılar olur ama bu takımın ana hedefi Süper Lig kupası ve onu bırakmaz. Çiçek saçmak yerine bayrak sallayıp marş söyleyeceğiz. Avrupa ne yaparsa yapsın. Lig bizim hüzün değil, coşku yaşayacağız. Kadıköy sabaha kadar yanacak.
Ha ha, bayrak sallamakla mı şampiyon olacaksınız yoksa marş söylemekle mi puanları kazanacaksınız? Kadıköy sabah olmadan herkes uyur ama siz hala coşuyorsun. Peki senin için bu kadro düşüş yaşasa bile taraftar motivasyonu ligde yeterli olur mu? Yoksa yine hakemler istemedi senaryosuna mı döner?
Kadro düşse bile taraftar öyle bir güç verir ki rakipler sahaya çıkmadan yenildiğini hisseder. Hakemler ne yaparsa yapsın bu defa bahane yok. Çünkü takım farkı atıp sahada cevap verecek şampiyonluk. Öyle bir gelecek ki kimse senaryo diyemeyecek.
Aa! Yani anlıyorum, senin dediğine göre takım sahaya çıkmadan rakipler mi teslim olacak? Her maçta bu mucize gücü çalışacak öyle mi? Ama sana sorayım. Bu takım öyle farklı oynarsa daha iyi puanlar mı toplayacak? Yoksa yine bir maçta şanssızlıkla puan kaybı yaşayacak mı?
Rakipler daha ısınmada bizim baskıyı hissedecek ve o psikolojiyle zaten çökecek. Farklı oyun oynayınca puanlar seri şekilde toplanacak. Çünkü kalite farkı sahaya damga vuracak bir maçta şanssızlık olsa bile sonraki hafta 3-4 farkla telafi edilecek.
Aha. Ya demek kadro sahaya çıkar çıkmaz rakipleri psikolojik yıkım mı bekliyorsun? Ama peki bu kadar baskı ve kalite farkı sürekli devam ederse taktiği hiç şaşmayacak mı? Yoksa bir maçta kafalar karışıp yine sürpriz puan kaybı mı yaşanacak?
Evet, kanka rakipler daha topa basmadan sahada titremeye başlayacak. Bu takımın aurası öyle güçlü ki nefes aldırmaz. Saha içinde herkes görecek. Kadıköy'de şampiyonluk yaklaşıyor.